Canımın içi Emirhan. Gel güzel kardeşim. Bartu Dev için bir alkış alabilir miyim? Ya ben bugün eğlenmedim diyen var mı? He? Lan gölgede duruyorsun, senin başına güneş geçmiş. Nasıl eğlenemiyorsun lan? Lan şu güneşte duran insanlar orada eğleniyor, sen gölgede eğlenemiyorsun. Ya var ya. Şimdi zamanımız daralıyor. Birazdan sizlere veda edeceğiz. Birazdan TikToker'larımızın, sosyal medya fenomenlerimizin plaket takdimlerini yapacağız. Ama ben diyorum ki biraz şov izleyelim. Olur mu? Biraz şov izleyelim. Finalden sonra şu arkada görmüş olduğunuz Sticker Bank ailesi, bir el kaldırın. Sticker Bank ailesi, iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Canımsınız. Plaket takdiminden sonra program sonunda fotoğraf çekme alanımız orası. Hepimiz orada olacağız. Sen şimdiden çayımızı, kolamızı hazırla. Soğuk kolamızı özellikle. Evet. İyi mi böyle? Şimdi. Şu sahnemizi bir boşaltabilir miyiz? Lütfen rica ediyoruz. Arkadaşlar çok acil bir şekilde sosyal medya fenomenleri hariç sahnemizi boşaltabilir miyiz? Şöyle komple abi. Lütfen rica ediyorum. Şimdi bu şovu kime yaptırsam? Bu şovu kime yaptırsam? Şimdi bizler sizler için bugün burada olduğumuz için birazdan plaket takdiminden sonra onları onur ettikten sonra dediğim gibi şurada Sticker Bank ailesi var ya, Sticker Bank ailesinin oraya gideceğiz. Hep beraber orada resimlerimizi çekileceğiz. Güzel adamlar. Ya var ya siz iyi ki varsınız ya. Siz var ya siz. Ne namına? <laughs> Canlarım benim, canlarım benim. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Ya gerçekten katıldığınız modifiye organizasyonlarında şöyle güzel boylu postlu fenomenler.
Ya ne desem ne desem boş. Şu an kelime yetiştiremem. Bana ne diyorlar biliyor musunuz? Oku bakayım.
Mikrofonu delirten adam.
Ne yazıyormuş?
Mikrofonu delirten adam.
Vallahi bunların tezahüratına, alkışlarına kelime yetiştiremem. Onlar benim belki bir kan bağım yok ama artık bundan sonra hepsi birer birer benim can bağım. Sizleri ayrı seviyorum. Şimdi şov için hazırsak, düzgün garaj, değil mi? Gökçe abi. Gökçe abi. Niye öyle verdiler? Niye öyle verdiler? <laughs> Ver. Arkadaşlar şu sahneyi boşaltabilir miyiz? Lütfen rica ediyorum. Şov başlayacak, yoksa komple fenomenleri indireceğim abi. Evet, sahnemizi bir boşaltalım. Bir şovumuza başlayalım.
Solun sadece benimle. Selamünaleyküm baba yerinde. Elhamdülillah, sorun sadece benimle. Sorun benimle. Sorun benimle. Aklımda yeni place.
Hazır mısın sen?
Sorun benimle.
Hazırsın değil mi? Abi herkes bir aşağı inebilir mi lütfen, rica ediyorum.
Sorun benimle. Eros Blancos, istediğim var.
Rica ediyorum.
Sorun oluyor. Bilmem yine ben Continental Play.
Abi şu an
Gol var.
plaket takdim edelim abi. Anons edeceğim abi. Bir boşaltalım abi, şov yapacağız.
Baba yerinde.
Komple bir aşağı inebilir mi? İki medya hariç abi. Lütfen rica ediyorum. Şimdi şovu izlemek için hazır mıyız? Hazırsak Ahmet. Ahmet hazır mısın? O zaman telefonlarımızı hazırlayalım. Abi bakın lütfen rica ediyorum. Abi onu aşağıda yapın lütfen. Rica ediyorum ne olursunuz. Açılalım şöyle bir. Evet sinyor. Hazır mısınız?
Abi açınızı biraz dışarıdan alın. Açınızı biraz dışarıdan alın. Dikkat edin. Evet arkadaşlar, hazırsak telefonlar. Evet Ahmet sizdeyiz. Ahmet ellerini yere koy. Bir alkış alabilir miyiz?